Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. KYK yurt sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu sene yurtlar her başvurana çıkacak mı? Yurtlar ranzaya mı dönüştürüldü? KYK kredilerinde faizler silinecek. Ne zaman başlıyor? Bu sene alacaklarınki de silinecek mi? KYK bursları artacak mı? Enflasyon yükseldi, bizim burslarımız da yükselecek mi? Tüm bu soruların yanıtları merak ediliyor ve bu soruların yanıtlarını verecek kişi de Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı da Gençlik Spor Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre söylüyorum arkadaşlar. Pazartesi günü bu sorularınızın cevaplarını muhtemelen bulacaksınız. Çünkü gençlikle ilgili, KYK ile ilgili, gençlik sporla ilgili açıklamaları var. Pazartesi günü tabii ki çok yüksek ihtimal öncelikle KYK yurt sonuçları açıklanacak. Yeni yapılan yurtlardan bahsedilecek. Yurt kapasitelerinden, yurt ortamlarından bahsedilecek. Tabii ki böyle ortamda yurtların ranzalı mı yoksa normal sisteme devam mı? Ücretleri ne kadar? %80 zam geldiği iddia ediliyordu. Gerçekten geldi mi? Ne kadar ödememiz gerekiyor? Çünkü Eylül ayı ödemeleri için girdiğinizde hata mesajlar alıyorsunuz. Ödemelerinizi göremiyorsunuz. Bu normal çünkü değerlendirme, güncelleme safhası var arkadaşlar. Onu da parantez içinde belirteyim. İşte bunların cevaplarını pazartesi günü açıklamada net olarak öğrenebileceğimizi tahmin ediyoruz. Umarım ki öğrencilerimizin beklediği KYK burslarındaki artış oranı da enflasyon kadar olur. Şimdi bu soruların yanıtlarını merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. Hepsine yetişemediğim için ben de bu şekilde bir cevap vereyim dedim. Pazartesi günü yepyeni videoyla tüm bu soruların yanıtlarını Cumhurbaşkanı'nın açıklaması sonrasında sizlerle paylaşacağım. Açıklanan yeni burslar olduğunda da vakıflar, dernekler, kurum kuruluşlar, üniversiteler yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.